Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, ikinci sınıf İngilizce dersindeki ilk konumuzu işleyeceğiz. Words ünitesi. Words ne demek? Kelimeler. Hemen başlayalım. Today, bugün neler öğreneceğiz arkadaşlar? Words, kelimeler, yeni kelimeler öğreniyoruz bu ünitemizde. Telling people what we know. İnsanlara bildiğimiz şeylerden bahsedeceğiz bu ünitede. Hemen başlayalım. Evet, burada görsellerimiz var arkadaşlar. Bu görseller bize ne anlatıyor? Hemen altına İngilizcelerini yazalım. İki arkadaş piknik yapıyorlar değil mi? Peki pikniğin İngilizcesi ne? Picnic. Türkçesiyle de çok benziyor değil mi? Peki bu arkadaşımız ne yapıyor? Sınava çalışıyor değil mi arkadaşlar? Peki sınav kelimesinin İngilizcesi ne? Quiz. Evet. Peki burada ne var? What is this? It's a radio. Radio, radyo demek arkadaşlar. Burada ne görseli var? Kırmızı bir kutu arkadaşlar. Televizyon değil mi? Peki televizyonun İngilizcesi ne? Television. Evet arkadaşlar. Peki burada ne var? Üniversiteye girmiş bir arkadaşımız var. Çok mutlu. Kafasında da kepi var. Üniversitenin İngilizcesi ne? University. Evet arkadaşlar. Veteriner burada kediyi muayene ediyor değil mi? Peki veterinerin İngilizcesi ne? Bakın çok kolay. Vet. Diğer görsellerimize bakalım. Evet arkadaşlar, burada yoğurt var değil mi? Hepimiz çok severiz ve çok faydalıdır. Yoğurdun İngilizcesi de yogurt. Sadece okunuşu değişiyor arkadaşlar. Bize ait bir kelime olduğu için yazılışı da neredeyse aynı. Burada ne var? Hepimiz onunla oynamayı çok severiz. Balon. Balon var değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi karşımızda bir doğum günü pastası. Peki biz doğum günü pastamıza ne diyoruz? Onun adı ne? İngilizcesi ne? Cake. Burada ne var? Onunla çok oyun oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Topumuzun İngilizcesi ne peki? Ball. Ball, top demek. Burada da bir spor dalıyla uğraşan arkadaşımız var. Ne yapıyor? Judo yapıyor değil mi arkadaşlar? Karate yapıyor. Judo. Evet, onunla şarkı söyleriz. Elimize alıp şarkı söyleriz onunla değil mi arkadaşlar? Peki mikrofonun İngilizcesi ne? Microphone. Evet, burada da bir hayvan var arkadaşlar. Zebraya çok benziyor değil mi? Evet, bu bir zebra. Peki zebranın İngilizcesi ne? Zebra. Yazılışı bizimkiyle aynı arkadaşlar. Sadece okunuşunu değiştiriyoruz. Diğer kelimemize geçelim. Burada ne var arkadaşlar? Defter. Peki defterin İngilizcesi ne? Notebook.
Hepimiz onun üstüne yazı yazarız değil mi? Bizim için çok önemli ders çalışmamız için. Peki burada ne var? Sarı bir sebzemiz var arkadaşlar. Çok ekşidir. Limon değil mi o? Limonun İngilizcesini öğrenelim. Lemon. Burada da otel var. Tatile gittiğimizde kalırız orada arkadaşlar değil mi? Peki otelin İngilizcesi ne? Hotel. Burada ne var arkadaşlar? Bir Wi-Fi görseli var değil mi? Biz ona bağlanıp internete giriyoruz. Peki internetin İngilizcesi ne? Internet. Yine söylediğimiz gibi yazdık arkadaşlar. Peki burada yine bir hayvan görseli var. Zıplayan bir hayvan değil mi o? Neydi kangurunun İngilizcesi? Hemen yazalım. Kangaroo. Evet arkadaşlar, diğer resmimize geçiyoruz. Burada da genellikle futbol maçları yapılır değil mi arkadaşlar? Stadyum var burada. Stadyumun İngilizcesini öğrenelim hemen. Stadium. Evet arkadaşlar, şekilleri öğrendik mi? Şimdi burada karşımızda bir şekil var. Peki bu hangi şekle benziyor? Ovale benziyor değil mi? Peki ovalin İngilizcesi ne? Oval. Evet, yine bir hayvan görselimiz var arkadaşlar. Muz yemeyi çok seven bir hayvan. Maymun var karşımızda. Peki maymunun İngilizcesi neydi? Monkey. Değiştiriyorum sayfamı. Evet arkadaşlar, diğer konumuza geçiyoruz. A N. Peki nedir bu A N? Biz bunlarla ne yapıyoruz acaba? A N. Hemen anlatalım arkadaşlar. Biz bazı kelimelerimizi, biz bazı kelimeleri tanımlamak için A ve N artikellerine ihtiyacımız var arkadaşlar. Peki A hangi kelimelerden önce kullanılır? Kuralları nedir bunun öğrenelim. A bir demek, N de bir demek değil mi arkadaşlar? Peki sessiz harfle sessiz harfle başlayan kelimelerin önüne A geliyor arkadaşlar. Onu tanımlamamız için bir de sesli harfle başlayan kelimelerle N kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. An egg. Gördünüz mü kelimemiz hangi harfle başlamış? Sesli bir harfle başlamış değil mi? An egg. Bir yumurta. Diğer örneğimize bakalım. An apple. Yine sesli harfle başlayan bir kelimemiz var. Bir elma demek arkadaşlar. An umbrella. Yine kelimemizin baş harfine bakıyoruz. U harfiyle başlamış, sesli harfle başlayan bir kelimemiz. O zaman an kullanılıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi diğer tarafa bakalım. A doctor. Burada da E hangi kelimelerle kullanılıyordu? Sessiz harfle başlayan kelimelerimizle kullanıyordu. A school. Yine sessiz harfle başlayan bir kelimemiz. A student. Bir öğrenci. Burada da sessiz harfle başlayan bir kelimemiz var arkadaşlar.
Practice. Evet, hadi biraz alıştırma yapalım. Fill in the blanks with correct option. Boşlukları doğru seçenekle dolduralım arkadaşlar. Az önce biz ne öğrenmiştik? A, N kullanımını, değil mi? Burada kelimelerin başına bakıyoruz. Hangi harfle başlıyorsa ona göre A ya da N getiriyoruz, değil mi arkadaşlar? Hemen bakalım. Balloon. Sessiz bir harfle başlıyor, değil mi? O zaman biz sessiz harfle hangi article'ımızı kullanıyorduk? A. A balloon. Peki diğer kelimemize bakalım. Orange. Hangi harfle başlamış? Sesli bir harfle başlıyor. O zaman hangisi geliyor? An. An orange. Bir portakal. Robot. Hangi harfle başlıyor arkadaşlar? Sessiz bir harfle başlıyor. O zaman başına ne geliyor? A. A robot. Bir robot. Elephant. Elephant kelimesi hangi harfle başlıyor? Sesli bir harfle başlıyor. O zaman ne getiriyoruz? An. An elephant. Diğer alıştırmamıza geçiyoruz arkadaşlar. Match the words with the pictures. Burada da resimlerle kelimelerimizi eşleştiriyoruz. Biz bu kelimeleri daha önceden öğrenmiştik, değil mi? Şimdi buraya bakarak eşleştirmemizi yapalım. Stadyum. Stadyum. Neydi acaba? Bu bir stadyum mu? No. Peki bu? Hayır. Stadyum işte burada, değil mi arkadaşlar? Stadyum, stat demek. Doctor. Doctor ne demekti? Doktor. Peki buluyoruz. Nerede acaba? Evet, burada. Doctor. Doktor demek. Cake ne demekti? Pasta, değil mi arkadaşlar? Hemen eşleştirelim. Cake, pasta demek. Lemon, limon demekti. Limonumuzu bulalım resimlerden. İşte burada. Lemon, limon. Evet arkadaşlar, alıştırmalarımızdan devam ediyoruz. Look at the picture and choose the correct answer. Evet, burada ne yapıyoruz? Resme bakıp şıklardaki doğru seçeneği buluyoruz arkadaşlar. Peki burada ne var? What is this? Neye benziyor sizce bu? Bir top değil mi burada? Peki şıklarımıza bakalım. A. Balloon. Balloon ne demekti arkadaşlar? Balon. B. Ball. Ball ne demekti? Top. C. Car. Car ne demekti arkadaşlar? Araba demekti, değil mi? Evet, çok güzel. Peki siz buldunuz mu cevabı? Hemen işaretliyoruz. Ball, top demek değil mi arkadaşlar? Ve burada da bir top var. Diğer alıştırmamıza geçtik. Evet arkadaşlar, burada soru ve cevaplarımız var. Biz bunları bir cevaplayalım ilk önce. What is this ne demekti arkadaşlar? Bu ne?
Bu nedir? Bu ne? Peki resme bakalım. Resimde ne var arkadaşlar? Bir elma var değil mi? Peki, this is an apple. Bu bir elma. What is that? What is that ne demek? O nedir? Peki hemen cevaplandıralım görsele göre. That is a... Burada ne var arkadaşlar? Bir uçak var değil mi? Uçuyor. Evet. Uçağın İngilizcesi neydi? That is a plane. O bir uçak. Evet, burada neye dikkat ediyorduk? Neye dikkat ediyorduk biz? This yakındaki şeyleri gösterirken kullandığımız kelimemiz. That uzaktaki şeylerden bahsederken kullan kullandığımız kelimemizdi değil mi arkadaşlar? Diğer bir alıştırmamıza geçtik. Choose the correct answer. Evet arkadaşlar, burada da doğru seçeneği seçeceğiz. What is this? What is this ne demekti? Bu nedir? Peki resme bakalım. Bu ne arkadaşlar? Ne görüyorsunuz burada? A lemon. Lemon ne demekti? Limon. B. Radio. Evet, Türkçe'ye de geçmiş sanki değil mi? Radyo. C. Cake. Cake ne demekti? Pasta. Evet arkadaşlar. Peki bu resimde ne var? Bir pasta var değil mi? O zaman hangi seçeneği işaretliyoruz? C. Cake. Cevabımızı bulduk. Diğer alıştırmamızda neler var? Hemen bakalım. Look and choose. Bakıp seçiyoruz arkadaşlar. Burada iki tane görselimiz var. İkisi de farklı. Peki bu görselde ne var? Buradaki şıklardan bulalım hemen. Bu bir ambulans değil mi arkadaşlar? Hastaları taşıyor. Peki şıklarımıza bakalım. A cat. Cat ne demekti? Kedi. B. Ambulance. Ne demekti? Türkçe'ye de benziyor. Ambulans demek değil mi arkadaşlar? Cevabımız ambulans. Diğer resmimize bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir hayvan var değil mi? Peki bu hayvanın İngilizcesi ne? Tahmin eden var mı bulan? Şıklarımıza bakalım. Onların Türkçelerini söyleyelim. A car. Car ne demekti? Bu resimde bir alakası var mı sizce? Sizce? Car, araba. B. Gorilla. Gorilla ne demekti? Goril. Yine Türkçesine benzeyen bir kelime karşımızda arkadaşlar. Gorilla, goril. Çok kolay değil mi? Peki cevabımız ne o zaman? B. Gorilla. Goril değil mi arkadaşlar? Car, araba olur mu hiç? Hayır. Diğer bir alıştırmamıza geçtik. Peki burada neler yapıyoruz? Hemen bakalım. This is an orange. Ne demekti bu cümle arkadaşlar? This is an orange. Bu bir portakal demek değil mi arkadaşlar? Peki biz görsellerde neyi bulacağız o zaman? Portakal görselimizi işaretliyoruz.
This is an orange. Bu bir portakal. Peki bu ne? This is an apple. Altına yazalım. Unutmayalım. Apple, elma demekti. Peki ikinci cümlemize bakalım. Acaba hangi görseli seçtirecek bize? This is a car. This is a car. Car ne demekti arkadaşlar? Görsellerimizden de yardım alıp söyleyelim. Car araba demekti, değil mi? Peki hangisi? Evet, buldum. Car. Peki bu neydi arkadaşlar? Plane. Plane ne demekti? Uçak. This is a television. Evet, burada bizden neyi bulmamızı istiyor arkadaşlar? Television. Bu bir televizyondur diyor, değil mi cümlemizde? Peki hemen bakalım. Bu ne arkadaşlar? Bu radyoya benziyor sanki. Evet. Radio. İngilizcesi neydi? Radio. Peki bu ne? Evet, burada ne var arkadaşlar? Television. This is a television. O zaman doğru seçeneğimizi hemen seçelim. That's right. Diğer cümlemize bakalım. This is a cat. Bu bir kedi. Peki o zaman bizden kediyi bulmamızı istiyor, değil mi arkadaşlar? Bu ne arkadaşlar? Bu bir köpek, değil mi? Köpeğin İngilizcesi neydi? Dog. Peki bu resimde hangi hayvan var? Cat. Kedi demekti, değil mi arkadaşlar? O zaman cevabımızı bulduk. This is a cat. Bu bir kedi. Evet arkadaşlar, diğer konumuza gelelim. This, that. Nedir bunlar? Hemen öğrenelim. This, that. İkisini de yazalım buraya. This, bu demek arkadaşlar. That, o. Yakınımızdaki ve uzağımızdaki şeyleri göstermek için biz this ve that kullanırız arkadaşlar. This ile yakındaki şeylerden bahsederken kullanırız. That ile de uzağımızdaki şeylerden bahsederken kullanırız. Hemen örneklerimize bakalım. This ile başlayalım arkadaşlar. This bu demekti, değil mi arkadaşlar? Çok yakın bize this. This is a ball. Bu bir top. This is a gorilla. Cümlemize çok yakın, değil mi? Uzak olsaydı daha uzağa koymalıydık resmimizi. Bu bir goril. This is an orange. Bu bir portakal. Sayfamı değiştiriyorum. That. That ne demekti arkadaşlar? O. Ve neyden bahsediyorduk biz that'le? Uzaktaki şeylerden bahsediyorduk. That o demek. Peki hemen cümlelerimize bakalım. That is a car. Bakın cümlemizden çok uzakta, değil mi? O bir araba. That is a car. That is a bird. Bird ne demek? Kuş. Resimden de görüyoruz. O bir kuş. That is a plane. Yine bakın cümlemizden çok uzakta, bizden çok uzakta bir kelime. That is a plane. O bir uçak. Plane, uçak demek.
Evet arkadaşlar, hemen this ve that ile ilgili alıştırmamızı yapalım. Complete this or that. Evet, boşlukları this ya da that'le dolduruyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Biz this ve that'te neye dikkat ediyorduk? Nesneler, eşyalar yakınımızda mı, uzağımızda mı onlara dikkat ediyorduk değil mi? Birinci örneğimize bakalım. Burada top bu parmağa çok yakın değil mi arkadaşlar? O zaman ne geliyor buraya? This. Yakınımızdaki şeylerden bahsederken this kullanıyorduk değil mi? This is a ball. Peki arkadaşlar, burada da ikinci etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Yine burada parmağımıza bakacağız. Bize yakın mı uzak mı onu anlamaya çalışacağız. Bu görsel çok uzak değil mi bu parmaktan bakın. Peki biz ne kullanıyorduk o zaman? That. That is a car. Car araba demek. Yine bakalım buradaki işaret eden parmağımız. Burada parmak ve görsel birbirine çok yakın değil mi arkadaşlar? Biz yakın şeyleri gösterirken, tanıtırken ne diyorduk? This. This is a balloon. Bu bir balon. Diğer alıştırmamıza geçelim arkadaşlar. Practice. Which of the following is wrong? Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Hangisi yanlış onu bulacağız. Görsellere ve altında yazan kelimelerimize bakıyoruz. A. Monkey. Bu bir monkey mi sizce? B. Ice cream. Ice cream ne demekti? Dondurma. Burada ne var? Zebra. Yes, that's right. Bunlar doğru değil mi arkadaşlar? Ice cream dondurma demek. Zebra, zebra demek. Peki monkey ne demekti? Maymun demekti. Ama burada ne var? Kangaroo var değil mi? Yanlış seçeneğimiz A. Evet arkadaşlar, bu sizin sorunuz. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçiyorsunuz. Neye bakarak? Resme bakarak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Take care of you. Goodbye. See you.